Selamlar herkese, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi nasıl bir açılım yapmak geldi içimden. Şöyle bir açılım. Yaşam enerjinize bakalım. Kolektif açılım yapacağım. Çünkü kolektif bir açılım olması gerekiyor. Bu açılımın <laughs> öyle hissettim. Yaşam enerjiniz şu an ne durumda? Nasıl bir akış içerisinde? Hangi enerjilerle hayatınızda kendini gösteriyor? Bunlara bakacağız. Sonra yaşam enerjinizin aktığı yönü de soracağız tarota. O şekilde de tamamlarız diye düşündüm, planladım. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Önce bir şu anki yaşam enerjinizin hangi arketiplerle ilişkide olduğuna bakalım. Hangi arketip enerjileriyle çalışıyorlar? Buna bakmak istiyorum. Hemen geliyorum bir saniye. Tamamdır. Şu an beni dinleyen kişiler için niyet alıyorum. Yaşam enerjiniz hangi arketip enerjiyle uyumlu bir şekilde şu an hayatınızda akmakta? Bu arketip enerjiyle ilgili neler söyleyeceğiz? Bakalım. Biraz kart seçeyim, öyle açayım. Yine her zamanki gibi. Bu ara enerjinin inanılmaz hızlandığını hissediyorum. Zamanın özellikle gündüz vakti ama gündüzleri çok hızlı aktığını hissediyorum. Neden olduğuna dair birkaç fikrim var. Tam emin değilim. Sizde de bazen böyle bir his oluyor mu? Zaman bazen çok fazla hızlı akıyormuş gibi gelebilir size. Bazı olayların içerisinde evet, atıyorum çok sevdiğiniz biriyle vakit geçirirken ya da çok eğleniyorken evet. Ama söylemek istediğim şey o değil tam olarak. Özellikle gündüz vakti gerçekten sanki zamana yetişemiyormuşum gibi bir his geliyor bana.
Akşam öyle değil ama yani güneş battıktan sonra öyle değil, bir sakinlik çöküyor. Zaten tamam, gündüz eril enerjiyi ifade ediyor. Akşam yani gecede dişil enerjiyi ifade ediyor. Eril enerji daha hızlı, daha aktif, daha direkt. Ama dişil enerji daha döngüsel ve yavaş, sessiz, sakin. Bunu biliyorum, bunu hissediyorum ama sanki bunun da dışında bir akış var gibi hissettim. Belki kolektifte enerjiler çok hızlanmış da olabilir, bilmiyorum. Beni dinleyenlerin yaşam enerjilerinde neler var? Kartları böyle önceden <clears throat> çekince enerji daha bütünsel oluyor. Onu fark ettim. Peyderpey çekince ister istemez akış değiştiği için dalgalanıyor enerji. O yüzden bu ara böyle yapıyorum. Tamam, buradan sonrası da şeye bakarız. Yaşam enerjiniz nereye doğru akıyor? Hangi yöne doğru akıyor? Ona bakarız. <clears throat> Aa, başa geçin. Erkek geyik ruhu geldi. Direksiyonun başına geçmeniz isteniyor sizden. Bazıları içimizden, bazıları gerçekten hayatının direksiyonunu eline almış gibi hissediyor olabilir. Belki ilk defa böyle hissediyorsunuz. Kontrol sizdeymiş gibi ama burada bahsettiğim şey kontrol değil. Bilinciniz yükselmiş olabilir. Bilinçli seçimler yapmaya karar vermiş olabilirsiniz. Belki duygularınızın ve bilinçaltı kodlarınızın manipülasyonundan artık etkilenmediğiniz bir seviyeye atlamak istemiş ya da o bilinç seviyesiyle uyumlanmış ve bunu hissediyor da olabilirsiniz. Eğer söylediklerimi henüz hissetmiyorsanız hayatınızda belki fark etmemiş olabilirsiniz. Fakat hayat sizden bunu bekliyor ve böyle bir enerji var şu an yaşam enerjinizin alanında. Başa geçin mesajıyla geldi erkek geyik ruhu. Eril enerjiler yükseliyor, hareket artıyor. Bir şeyler kurmak, bir şeyler yapmak, başlatmak, başlatan olmak, yönlendiren olmakla ilgili akış var şu an yaşam enerjinizde.
Gayet güzel geldi. Şifalandırıcı ışık. Yine bu noktalarda eğer belki öncesinde blokaj yaşıyorsanız şifalandığınızı hissediyor olabilirsiniz. Artık dedim ya, eski bilinçaltı kodlarının tesiriyle onların gölgesinde hareket etmek yerine bakın şifalandırıcı ışık. Bunları ışıkla entegre edip bilinçli tercihler yapan bir bilinç haline geldiğinizi hissettim. Çok güzel, yüksek bir enerjiyle başladık. Yaşam tohumu. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Hayatını tam olarak yaşamaya karar ver ne demek biliyor musunuz? Bilinçli tercihler yap. Sadece bilinciyle tercih yapabilen ve karar alabilen, reaksiyon vermeyen, tepki vermeyen, seçim yapan kişiler. Çünkü tepki ve reaksiyon bilinçaltından gelir. Seçim bilinçten gelir. Seçim yapan kişiler sadece hayatlarını yaşarlar ve onlar ana karakterlerdir. Yani figüran karakterler değildirler. Bu hayatı gerçekten onlar yaşar. Dolayısıyla böyle bir enerjidesiniz. Maşallah maşallah diyeyim, bir sıçrama olmuş galiba <laughs> kolektifte. Öyle de hissettim. Yüksek bir enerjiyle başladık çünkü çok güzel. Solar plexus çakrasının rengi. Rahim enerjisi de çok yüksek burada. Rahimi açmakla ilgili de bir şey var. Enerji var. Hayatın sana verdiği her şeyi almakla ilgili rahimi açmak. Rahimi hayata karşı açmak ve alıcı bir enerjiye, alıcı bir dişil dengesini yakalamakla ilgili çok güzel bir enerji. Ve sayısı 17 bu kartın. 1 ve 7, 1. çakra ve 7. çakrayı bana anımsatıyor. Dolayısıyla çakralarınızın dengelendiği hayat enerjisine artık bedensel olarak da gerçekten tam anlamıyla hazır olduğunuz bir yolun başındasınız. Bakın 1 ve 7 dedim ya, birinci çakrayı temsil eden noktada bir yılan var. Bakın kundalini enerjisi kök çakradan sanki giriyor. Bu yaşam çiçeğini aşarak bir kartal ya da işte burada bir kuş gibi resmedilmiş taç çakrayı ifade ediyor.
Oraya doğru gidiyor ve müthiş muazzam bir akış var. Gayet düzenli, sistematik ve olması gerektiği gibi doğal. Dolayısıyla böyle bir enerji aktive olmuş hayatınızda. Çok güzel, çok büyük, çok şifalı. Bakın sana göre değil. Size göre olmayan ne varsa bunları bırakmış, artık hayatınızdan çıkarmış, geride bırakmış olabilirsiniz. Bunları görüp, kabul edip dediğim gibi bilince entegre etmiş olabilirsiniz. Ama yaşam enerjinizi engelleyen, tıkayan ne varsa bir kere zaten hayatınızdan gidiyor. Siz isteseniz de istemeseniz de uzaklaşıyor sizden. Niye? Çünkü frekansınız yükselmiş ve bu yüksek frekansa, bu anlattığım frekansa zaten uyumlanıyorsanız gayet yüksek bir frekans. Orada size göre olmayan hiçbir şeyi görmezsiniz. Size göre olmayan her şey hayatınızdan bir şekilde gider. Size göre olan ne varsa yerine onlar gelir. Hayat size hizmet etmeye, hayat sizin için vardı zaten hep. Sadece bunu fark etmeniz, belki yani bilinç anlamında buna hazır olmanız gerekiyordu bu zamana kadar. Artık buna hazır olduğunuz noktada, hayata kendinizi açtığınız noktada içinize akan güzellikleri, yani hayal bile edemediğiniz güzellikte olabilir diyeyim. Dolayısıyla size göre olmayan her şey de hayatınızdan gitmiş olur bu sayede. Çok güzel. Ay, yanlışlıkla açtım. Arkadaş, Tanrı. Yani ne diyeyim ki? Şu şeyle açtık ya açılımı. Başa geçin. Erkek geyik ruhu. Dedim ya hani bilinçli seçimler yapan bir enerji alanına geçmiş olabilirsiniz dedim ya. Bilinçli seçimi yapan kişi Tanrı arketipiyle ifade edilebilir. Manipülasyon altında kalmadan. Tanrısal tarafınızla seçim yapabildiğiniz özgür alan. Zaten bu arketiple ifade edilir ve aynı hizaya gelmesi. Yani bu kadar olur.
Sistemde nasıl bilinçli şekilde hareket edeceğinizi fark etmişsiniz. Yaşam enerjiniz buradan artık size akmaya ve hizmet etmeye başlamış bu noktada. Arkadaş da kendiyle barışık olma, iç çocuğuyla barışma, sevgiye açıklık, arkadaş enerjisine açıklık, desteğe, yardımlaşmaya, yoldaşlığa açıklık enerjisi hissettiriyor bana. Renklerin uyumu der susarım yani, bu kadar olur. Çünkü renklerin uyumuna bakın, efsane geliyor. Bağımlı ve sana göre değil. Gördünüz mü? Bakın şurada sanki böyle iki varyasyon arasında bilinçli bir seçim yaparak kendinizi sıçratıyorsunuz. Kuantum sıçrama dediğimiz olay gibi düşünebilirsiniz. Yani bir bilinç alanından başka bir bilinç alanına geçmek, frekansın yükselmesiyle iradenin devreye girip bilinçli tercihler yapabilme güdüsü ortaya çıkınca oluşan o frekans değişimiyle birlikte yaşam enerjinizin akma şekli bile değişiyor. Dolayısıyla burada bakın bağımlı yönlerinizi bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki kendinize ya bağımlılık sana göre değil ya, sen bilinçli tercihler yapabilecek bir frekansa uyumlanmalısın. Tanrı bilinciyle birlikte ilahi bilinçten beslenerek hayatına devam etmelisin. Düşünce yapısıyla birlikte aynı zamanda ruhsal olarak da bu frekansla uyumlanarak yaşam enerjinizi besleyen kaynağı yeniden yapılandırdığınız bir bilinç hizalanmasında olduğunuzu hissediyorum ki burada bir hizalanma da var. Merkez, enerji. Bırakmanız gereken alan buradan akıyor. <clears throat> Çok güzel geldi. Bağımlı arketipi, bağımlı davranışları fark etmeye ve onlarla yüzleşmeye yardım eder. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Tabii ki de yüzleşerek gölge yanların entegrasyonuyla. Söylemiştim ya, şifalandırıcı ışık. <clears throat> Gölge bilinçlerinizi, gölge taraflarınızı, eski alışkanlıklarınızı, size ait olmayan misafir kodlarınızı neyse fark edip onlarla yüzleşip hop bilince entegre ediyorsunuz. Işıklandırıyorsunuz o alanları. Dolayısıyla ne oluyor? Hizalanıyorsunuz özgürlüğünüz ve özünüzle. Özünüze alan açıyorsunuz.
Çok güzel geldi. Renklerin uyumuna çıldırıyorum zaten. <laughs> İlk 3 çakranın renk tonları daha ziyade. İşte kök, solar, mide bu alanlarda zaten ilk 3 çakra genelde negatif kök, inançların saklandığı alanlar oluyor, gizlendiği alanlar, gölge blokajlar genelde orada olur. O çakraları şifalandırmak da çok önemli. Tabii hepsini öyle de oralarda özellikle hani bu blokaj enerjileri yoğun olarak taşınıyor bedende. Bunları fark edip dönüştürmüş olabilirsiniz kesinlikle. Tılsıması geldi ya, bu karta bayılıyorum, yiyeceğim. Isırmak istiyorum. Çok güzel bakın. Değerdir, almaktır, almaya açık olmaktır. Arkadaş, içsel çocuğunuzu almaya ikna etmiş bir enerji alanına geçmiş olabilirsiniz. Bu zamana kadar almadığınız, kendi değer görmediğiniz ne varsa sevgi, saygı, aşk, eğlence, ilgi, alaka, para, huzur, rahat, kolaylık, hangi enerjiler varsa alamadığınız artık almaya alan açtığınızı görüyorum. Değnek dörtlüsü vay. İlişki getirebilir. Sağlam, somut ilişki getirebilir. Evlilik getirebilir bazıları için. Nişan, düğün, ortaklık, ikiz alev bağlantısıyla da ilişkilidir. Tabii ben ikiz alev falan pek şey yapmam. Yani çok ciddiye aldığım meseleler değil açıkçası. Ruh eşi olabilir. Artık siz nasıl bakıyorsanız yani siz öyle bakıyor olabilirsiniz. Yani kastettiğim şey uyumlu bir çift, mutlu bir çift yani olabilir. Böyle bir birliktelik yaşama ihtimaliniz var mı? Var. Dengeli. Önemli olan dengeli bir alma verme enerjisi içerisinde olduğun biriyle birlikte olmak bence. Ya diğerleri etiket, ikiz alev, ruh eşi yok, cart, bilmem ne. Bu etiketlere takılmaya gerek yok diye düşünüyorum. Aslan adam. Bakış açısı değişikliği ve Joker. Bu kadar olur ya. <laughs> Aslan adam ve Joker. Bakın. Bu yolculuğun başladığı karttır. Bu da gölgelerle yüzleşmeye başlamadan önceki ilk karttır. Alt dünyanın açıldığı karttır. Bu da üst dünyanın. Yani dünyanızın altı üstüne geliyor ama <laughs> çok güzel geliyor. Bakış açınız değişiyor. Blokajlar Bitiyor, kalkıyor, fark ediliyor. Hiç bakmadığınız taraflarınızı görüyorsunuz. Gölge taraflarla yüzleşmeye başlıyorsunuz. Alt dünyaya bakmaya başlıyorsunuz. Bakın, yerin altındakileri görmeye başlıyorsunuz. Buzdağının görünmeyen kısmı işte bilinçaltının ifade edildiği o ikonik resim vardır ya. Oraya bakıyorsunuz ve yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Yani sıfırlanıyorsunuz, resetleniyorsunuz. Reset, reset atılıyor, format atılıyor bilincinize. Atılmış. Çok güzel gözüküyor kartlar. Bendeki kart sevgisi ne olacak ya? <laughs> Bu kart sevgisiyle ya kumarbaz olurdum zaten ya da tarot okuyucusu olurdum. Allah'tan tarot okuyucusu olmuşum. İşte böyle. Böyle bir yeni bir sıçrama, yeni bir bilinç, yeni bir başlangıç. Gerçekten hayatınızın direksiyonunu eline alıyorsunuz. Zaten hayatın direksiyonunu eline almak, bilinçli tercih yapmak demek. O bilinç seviyesine geçmek demek. Yoksa kodlarla hareket eden, duygudan duyguya, zihinsel düşüncelerden zihinsel düşüncelere koşan bir varlıksın. Yani. Hadi bakalım biraz astroloji. Yaşam enerjiniz nereye doğru akıyor? Buna bakalım. Yönü nedir? Nereye doğru gidiyor? Bu yaşam enerjinizin aktığı yer size ne getirecek? Hayatınıza ne getirecek? Yengeç. <clears throat> Kuzey düğümü. Kuzey ay düğümünüze gitmek. Kuzey ay düğümüne nasıl gidilir? Bilinçli seçimle gidilir. Yoksa kuzey ay düğümüne gitmek bence o kadar kolay değil. Belli bir bilinç seviyesi istiyordur diye düşünüyorum. Güney ay düğümündeki o eski alışkanlıkları, o blokajları, kodları temizlemeden kuzey ay düğümüne gidilir mi? <clears throat> Zor.
Dolayısıyla hayatınızın amacına götürüyor sizi yaşam enerjiniz. Bakın Kuzey düğümünün mesajı. Hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum. Hayatınızın amacına götürüyor. Ve yengeçle birlikte bakın ait olmaktır yengeç. Evdir, yuvadır, ait hissetmekle ilgilidir yengeç arketipi. Dolayısıyla hayat amacınız sizi evinize götürüyor. Fiziksel anlamda evi de ifade eder. Bazıları evlenip yuva kurabilir. Şurada değnek dörtlüsü ve tılsımasıyla birlikte. Belki hayat amaç mı? <laughs> Hayat amaçlarınızdan birisi evlenmek de olabilir. Anne olmak olabilir, baba olmak olabilir. Bu bağı yaşamak olabilir hayat amaçlarınızdan birisi. Dolayısıyla bazıları için böyle bir şey de ifade ediyor olabilir. Bazıları için duygularını anlamak, onları tanımak, duyguya izin vermek, duyguyu kabul etmekle ilgili de olabilir. Sindirmek duyguyu. Yengeç mideyi de ifade eder çünkü mideyle ilişkilidir. Duyguların sindirildiği alan kalpten mideye akıyor ya. İkisi bağlantılı çalışıyor yani. Böyle bir amaca doğru da gidiyor olabilirsiniz. Her ne olursa olsun yaşam amacınız. Yaşam amacı deyince de şey hissediyoruz bu arada. Müthiş bir şey olmalı yani. Müthiş işler kurmalısın. Müthiş böyle şeyler yapmalısın. Yok. Anne olmak da olabilir. Evlenmek de olabilir. Boşanmak da olabilir. Ne bileyim. Ayrılığı deneyimlemek olabilir yaşam amacınız. Ondan sonra çok basit şeyler olabilir ya. Basitmiş gibi algıladığımız şeyler daha doğrusu olabilir yani. Bitkilerle ilgilenmek <laughs> mesela olabilir. Hiç belli olmaz. Dolayısıyla büyük büyük şeyler düşünmeyelim. Bu da bir blokaj bence. Yani yaşam amacına gitmek dediğimiz şeyi şey gibi hayal ediyoruz. İşte Atatürk'ün yaptığı bir şey gibi mesela. Ya herkesin misyonu, görevi ayrı. Bakın şey çok dikkatimi çekti. Joker'in duruşuyla Kuzey Ay düğümündeki hanımefendinin duruşunun benzerliğine bakar mısınız? Aynı yöne bakıyor ikisi de. Hayat amacınıza doğru bir başlangıç yapıyorsunuz burada. Ay çok güzel geldi ya. Yengeç 5. evin doğal burcudur.
Beşinci evde mesela çocuklarımızı ifade eder. Aşkı ifade eder. Bu tarz duyguları, bunlarla ilgili temaları yaşamak sizin hayat amacınız olabilir mi? Evet, olabilir gibi. Kupa onlusu, hayat, bakın sizi hayat duygusal anlamda bir tatminliğe doğru götürüyor ve bu aile kurmanın da kartıdır aynı zamanda. Yengeç kökleri de ifade eder. Köklerle bütünleşmek, köklenmek enerjisi de vardır. Aziz geldi. Kılıç Prensi ve Tılsım Dörtlüsü. Artık sanki burada şey hissediyorum, kaynağı koruyorsunuz. Kendinizin yaşam enerjisi kaynağını. Öyle sağa sola har vurup harman savurayım yok. Tılsım Dörtlüsüyle bunu hissediyorum. Daha böyle temkinli yaklaşan, enerjisinin nereye aktığına dair daha bilinçli hareket eden bir duruşa doğru geçtiğinizi görüyorum. Aziz'le birlikte almanız gereken dersleri artık alıp olgunlaştığınızı ve bilge bir gözle artık hayata baktığınızı, yaşadığınız duygusal tatminle de artık duygu arayışından çıktığınız bir, o eksik hissetmelerden çıktığınız bir alanda sanki sizi bekliyor. Hayat enerjiniz sizi oraya götürüyor. Yaşam enerjiniz oraya doğru akıyor gibi hissediyorum. Maşallah, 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 maşallah. Bu kadar bitireceğim burada. Çok güzel bir açılım oldu. Daha ne olsundu? Daha ne diyebilirdik ki? Şöyle bir destelerime bakıyorum gelmek isteyen var mı diye de. Yok. Böyle bu kadar bitiriyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Siz de özel bir bakım almak isterseniz artık bana ulaşmak çok kolay biliyorsunuz. Ne zaman isterseniz buradayım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.